Evet arkadaşlar, bu bölüm biraz ciddi olacak. Duyduğumuza göre YouTube artık dislike butonu kaldırıyor. Yani siz dislike verdiğinizde kimse görüntülemeyecek. Sadece siz görüntüleyebileceksiniz. Bunun nedeni YouTube büyük organizasyonun büyük videoları korumaya çalışıyor. Küçük user'lar çok fazla onlara nefret ediyorlar, dislike falan veriyorlar. İşte bu aynı Twitter, TikTok gibi olacak. Ayrıca son günlerde dislike butonu yanlış e, amaçlara kullanıldı. Bunu YouTube da istemiyor. O yüzden e, dislike butonu artık siz bir dislike'ladınız mı geçersiz olacak. Sadece siz dislike'lamış oluyorsunuz. O artık public değil. Yalnız yalnız bu dislike olayını biz yıllardır kullanıyorduk. Ve bir sürü hatıralarımız var. Bu hatıraları unutmamak için bu videoya son dislike'larınızı verin. Sakın like atmayın ha. Sadece dislike. Hatta başka akontunuz varsa onları da dislike için kullanın bu videoda. Ee, bu herhalde YouTube'daki son dislike macerası olacak. O zaman kadar görüşürüz. Palmiyacı gibi kalın.